Eski versiyonla çalışmayın arkadaşlar. Çalışmamaya özen gösterin. Ama şimdi başka bir konu. Unreal Engine için aynı şeyi söyleyemem. Tabii ki benzer şekilde yatırımlarınızı yeni versiyonu yapın. Emre Bey sormuş. Hocam 5.2 olsa sorun olur mu? Mantık aynı mı diye sormuş. İşte arkadaşlar Unreal Engine'da sürüm değişince mantık aynı kalmayabiliyor. Yani diğer birçok programda ben %100 iç rahatlığıyla derim ki mantık aynı, hiç kafanızı takmayın, aynen kullanırsınız derim. Unreal Engine'da böyle olmuyor arkadaşlar. 5.1.1'den 5.2'ye geçtik. Sahnelerin görünümü değişiyor. Bir versiyonda çevresel haritaları, mesela böyle bir şeyi hangi versiyonlar arasında hatırlamıyorum ama Dome Light var ya 3ds Max'te V-Ray kullananların çevresi ışık için kullandığı. Unreal Engine bir versiyonda Dome Light'ları gerçekten bir çevre küresi olarak alıyordu içeri ve ben de ona göre anlatıyordum derslerde. Sonra bir gün bir versiyon değişikliği oldu. Bakın 5'ten 6'ya falan geçmedik. 5.03'ten 5.1.1'e geçtik mesela. Çevre Dome Light'ları küre olarak almayı bıraktı. Bir anda yeniden farklı bir yöntemle çevre yapmamız gerekti. Onu anlatmam gerekti. Unreal Engine'da arkadaşlar yine aynı şekilde güncele hep geçmeye çalışmalısınız. Geçmek zorunda kalıyorsunuz. Ama Unreal'da çalışan insanların birden fazla versiyon bilgisayarlarında hep kurulu olur. Ben de mesela size benim bilgisayarımdaki durumu göstereyim. Çünkü eski versiyonda yaptığımız bir projenin yeni versiyonda düzgün çalışacağının garantisi yoktur. Yani 5.1.1 kuruluyken 5.2.1 çıktı, oh ne güzel 5.1.1'i kaldıralım 5.2.1'den yürüyelim diyemiyoruz. Ve ben hala build tipinde eski tip projeler için bakın 4.27'yi de açık kurulu tutuyorum bilgisayarımda. Unreal'da mantık aynı, mekanikler birinde yapıyorsanız diğerinde de yaparsınız zaten. Ama hep bir arge halindeyiz arkadaşlar. Hep bir araştırma, geliştirme. Hatta Unreal'da şöyle şeyler olur. Yeni versiyon çıktı ya, bir süre bazı özellikleri menüyle bile yapamazsınız. Hani ya eski versiyonda şöyle bir özellik vardı. Gölgeler daha güzel yumuşuyordu. İşte gölge çözünürlüğünü şu menüden yükseltiyordum diye bilirsiniz. Sonra yeni versiyonda bir baktığınız o menü yok. Onu komutla yaparsınız. Bayağı komut satırına yazaraktan bazı ayarları yapmanız gerekir. Onu da arkadaşlar işte yeni versiyonla çalışırken Google'lamaya başlıyorsunuz. Yani yeni versiyona geçtiniz, öyle bir şey olabileceğini biliyorsunuz ya. Araştırıyorsunuz.
Yeni versiyonda o şöyle yapılıyor diye bir menü bulma ihtimaliniz de var. Yeni versiyonda o menü şuraya taşındı. Ya da yeni versiyonda o özellik artık sadece komutla açılabiliyor. Ya da yeni versiyonda o özellik kaldırıldı. Onun yerine bu koyuldu. Hadi bakalım şimdi bunu öğrenin denildiği de olabilir Unreal'da. Unreal'ın biraz daha işte dediğim gibi standart bir paket program gibi düşünmemek gerekiyor. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Biraz hızlanacağım. Online'da arkadaşlar gördüğüm kadarıyla çok sorunuz yok. Evet, aynen öyle Ege Bey. Yani ki benim de öyle olacak. Mesela ben bu ay muhtemelen Unreal Engine'ı ben eğitimi çekerken şöyle yapalım. Ben eğitim çekerken 5.1.1'di son versiyon. 5.2 çıktı işte Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam. Daha ben Temmuz ayı boyunca korona eğitimiyle uğraştığım için Haziran'da, Temmuz'da çok fazla üstüne düşmedim, düşemedim. Öğrencilerden de aşırı bir şikayet gelmedi. Bir iki öğrenci sadece bahsetti. Onlar da bir şekilde çözdüler anladığım kadarıyla. İşte muhtemelen ben bu ay artık bu ayın ikinci yarısında yeniden Unreal'a yüzümü döndükten sonra bir de şey dersleri eklemeye başlayacağım. Unreal 2 5.2'ye geçtiğinizde yaşadığınız problemleri şöyle aşabilirsiniz diye muhtemelen dersler eklemem gerekecek işte. Unreal biraz böyle bir yapı. İşte canlı yayının başında söylediklerimin sebebi de bu. Yani ilk programı olarak Unreal öğrenmeye kalkışan birisi öğrendiklerinin, o zar zor öğrendiklerinin 2 hafta sonra çöp olması <laughs> karşısında bayağı demoralize olur. Bu alanda biraz böyle çalışmaya alışmış birisi insanlar için Unreal'a geçiş daha mantıklı.